Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bir el çift hesaplaşma gireceğim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Girdik arkadaşlar da herkes gümüş çıktı. Piper geliyor, Piper geliyor, dikkat. Evet, güç küplerini toplayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takım arkadaşım hiçbir işe yaramayanlardan her zamanki gibi. Aslında arada o güzel oynuyor da. Öleceğim. Nasıl öleceğim? Allah. Bakın, gördünüz mü nasıl öldüğümü? Ay kaç kaç. Arkadaşlar vallahi takım arkadaşımın yüzünden oldu. Gerçekten takım arkadaşımın yüzünden oldu. Görüşürüz.